Merhaba, bugün size Bimasraf'ta giderlerin nasıl girildiğini göstereceğim. Ana sayfadan giderler menüsünü tuşluyoruz. Artı işaretine basarak hem giderinizi elle girebilir ya da fiş fotoğrafı yükleyi seçebilirsiniz. Ben fiş fotoğrafı yükleyerek devam etmek istiyorum. Fotoğraf çek seçeneğini seçiyorum. Fotoğrafını çektim. Kaydediyorum. Genel olarak fiş üzerindeki bilgilerin çoğu geldi. Sadece fiş numarası gelmemiş. Yine de diğer bilgileri de kontrol edeceğim ben. Ettim. Fişin fotoğrafını da yükledim. Kaydet diyorum. İşte bu kadar. Tarih aralığını seçerek kontrol edebilirim fişimin tarihini. Yüklenip yüklenmediğini. Evet, gördüğünüz gibi yüklenmiş. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere.